Bu videoda sizlere Unreal Engine beş veya dörtte bir karaktere nasıl damage atarız ve karakterin canı sıfıra indiğinde o karakter ragdoll biçimde nasıl ölür onu göstereceğim. Yani bu şekilde. Tekrardan hoş geldiniz. Bir önceki videoda size melee olarak nasıl damage atacağımızı gösterdim. Bu videoda ise melee olarak veya herhangi bir şekilde bir karakterin e, nasıl damage yiyeceğini ve can değerimiz sıfıra indikten sonra nasıl öleceğini göstereceğim. Ölüm animasyonu kullanmayacağız. Bunun için ragdoll fiziğini kullanacağız. Ragdoll'lar engine'ın kendisinde halihazırda olan bir fizik sisteminden yararlanarak karakterin böyle doğal bir şekilde kendini yere atmasını sağlayan bir fizik mod, yani fizik sistemi diyebiliriz. Daha önce bir sürü oyunda görmüşsünüzdür. Ragdoll'un ne olduğunu biliyorsunuzdur herhalde. Ama ben böyle küçük bir e, anlatmak istedim bilmeyenlere. <clears throat> Her neyse, hadi kodumuza başlayalım. Daha önceki videoyu izlemeyenler için küçük bir şey daha göstermem gerekiyor maalesef. Ee, benim böyle target dummy'lerim var. Kendi oluşturduğum karakterlerim. Bunlar bize bir damage attığımız zaman görsel ve ses olarak bize bazı indikatörler verecek ki bizim damage attığımızı anlayabileceğiz. Bir önceki videoda dediğim gibi damage atmayı gösterdim. Burada damage yemekten bahsedeceğiz. Şimdi ben bu karakteri e, editliyorum. Bu karakter dediğim gibi şu an ben bir, bunu bir N P C olarak düşünebilirsiniz ama aynı zamanda bunu kendi e, karakterinizde de uygulayabilirsiniz. Aynı zamanda kendi karakterinizde de aynı şekilde damage yedirip öldürebiliyorsunuz. Yani bir farklılık olmayacak. Yani bunu bir third, third person veya first person karakter olarak da düşünebilirsiniz. Şimdi ben bir damage efektleri yaptım. O gördüğünüz işte animasyonu ve sesleri oluştursun diye. Şimdilik bunu ben bir kaldırayım, yok sayalım. Bunu da bahsedeceğim. Videonun konusu değil ama onlardan da bahsedeceğim hani. Ee, event any damage. Bir önceki videoda event apply damage'den damage attırmıştık. Any damage'den de damage yedireceğiz. Bunları bizler kodlamıyoruz. Bunlar Unreal'ın kendi içerisinde gelen hali hazırda olan node'lar. Bu node'u any damage'i ve apply damage'i interface olarak düşünebilirsiniz. Yani cast'le, aktörler birbirine castlemeden interface yoluyla birbirlerine e, bu şekilde bilgi gönderebiliyorlar diyeyim. E, daha fazla detaya girmek istemiyorum video uzamasın diye ama bu event any damage var. Şu şekilde aratıp bulabiliyorsunuz. <laughs> Şimdi biz damage yediğimiz zaman burada yediğimiz damage'i bize veriyor. Yediğimiz damage type'ı, kimin bize damage attığını, e, damage'in kimin bize attığını, bu bilgileri veriyor bize burada. Şimdi benim damage yediğim numara burada bana verilecek. Ama benim öncelikle bunları ben sileyim. Hatta ben bir test etmek için yapmıştım da sizlerle beraber tekrardan oluştururum. Bazı variable'lara, bazı bilgilere ihtiyacım var karakterimin ölüp ölmediğine karar verebilmem için. Bunlardan bir tanesi maximum H P. Bu bir float olacak. Current H P Daha sonrasında açıklayacağım. Karakterim ölmüş mü şu anda? Eğer ölmüşse boşuna ekstra hesaplamalar yapmayacağım. Çünkü bu bir true false, doğru veya yanlış olacağı için boolean ve can be damaged. Bu da aynı şekilde boolean olacak. Şimdi bunları bir açıklayayım. Maximum H P, current H P aslında birer float değeri. Bizim vereceğimiz hard reference'lar. Karakterimin yüz canı olsun istiyorum. yüz can olacak ve karakterim yüz canla başlamış olsun. Bunun iki tane variable vermemizin sebebi ileride yapacağımız bazı hesaplamalarda yardımcı olacak. Yani maksimum H P'yi de bilmemiz gerekiyor. Karakterin maksimum sahip olabileceği H P'yi de bilmemiz gerekiyor. Atıyorum, karakterinize ileride can vereceksiniz, H P potu vereceksiniz. Karakterin canı uçmasın diye. O yüzden iki tane variable oluşturmakta fayda var. Is dead şu an ölü mü? Bu hayır. Can be damage. Buna okey diyeyim. Okey dedikten sonra şu anda damage yeme periyodu açık olarak başlasın oyuna. Evet. Şimdi e, hesaplamalara başlayabiliriz. Öncelikle ben damage yemeden önce bazı checkler yapmak istiyorum. Eğer hali hazırda mesela ölüysem benim bir hesaplama yapmama gerek yok. Zaten ölmüşüm. Eğer ölü değilsem bir kez daha if diyelim. Şöyle yapayım hatta. Şu an damage yeme periyodunda mıyım? Bu da eğer true'ysa evet, ben damage yiyebiliyorum. Şimdi gelelim, current canımızı alalım. Get. Damage yediğim rakam buradan geliyordu bildiğiniz üzere. Buradan subtract diyeyim. Çıkar. Daha doğru matematik için current H P'den çıkartalım yediğimiz damage'i. Şöyle yapayım. Ondan sonra ee, can be damage, evet, true'sundan. Eğer ben damage yersem current H P'imden yediğim damage'i çıkarsın ve ondan sonra current H P'mi ne yapsın? Setlesin. Yediğim damage'e göre hesaplasın. Şimdi burada eğer ben damage yemişsem, ki yedim damage, bunu hatta şundan önce yapalım. Can be damage, ben bir beş saniye daha damage yemeyeyim kardeş. Can be damage'i false yaptım. Ondan sonra burada küçük bir hesaplama daha yapacağız. If current H P equal less or equal, yani mevcut canım sıfır veya sıfırdan az ise ben öldüm kardeş. Ben öldüm. <laughs> Eğer değilse buraya bir delay koyalım. Dediğim gibi sıfır beş saniye sonra tekrar bir damage yiyebileceğim. Pardon. Set. Can be damage'im tekrar true olsun. Şimdi şundan bahsetmekte fayda var. Keşke biraz daha önce bahsetseydim hatta. Şimdi can be damage variable'ına ve bu işlemlere, e, şu ikisine burada aslında ihtiyacınız olmayabilir. Bu sizin oyununuz için yapacağınız, vereceğiniz design alakası var. Bir dizayna karar vermeniz lazım. Siz karakterinizin sıfır nokta beş saniyede bir benim gibi damage yemesini engellemiş olmak isteyebilirsiniz. Daha böyle bir hani slow paced bir oyun istiyorsanız diyeyim. Veya aynı anda binden birden farklı kaynaktan da aynı anda damage yesin istiyorsanız aynı saniyede, aynı frame'de yani bunu yapmak yapmak istemeye de bilirsiniz. Bu can be damage variable'ı opsiyonel diye ben size anlatayım. Ben böyle yapmak istedim. Şu anda bizim kodumuz bu. Ama burası gördüğünüz gibi çirkin duruyor. Ben bunu neden bir makroya çevirmeyeyim? Hem de daha güzel bir blueprint hazırlamak adına. Bunu sağ tıkladım. Collapse to macro dedim. Makronun adına da taking damage diyelim. Ve makronun içine gireyim. Taking damage. Biraz daha şık gözüksün diye şöyle yapalım hatta, incoming damage. Gelen damage olsun. Burada aynı şekilde aynı hesaplamaları yapacak. Eğer ölüysem birer output oluşturalım buradan. Ölüysem dead olsun. Ee, buradan da bir output oluşturalım. If not. Eğer ölü değilsem de buradan gitsin. Damage yeme periyodumu tekrar açsın. Isdead'i setlemesin. Daha sonra yapmak istediğim bir şeyler olursa event yeni damage'de oradan devam edeyim diye dedim. Ee, şimdi event graph'ımıza gelelim. Taking damage burada. Ee, eğer ölüysem bana bir desin ki kardeş sen öldün. Eğer ölü değilsem de bana kalan canımı söylemeye devam etsin. Ben de böylelikle anlayayım. Şimdi pardon, şunu göstermek istedim. Şimdi ben bir hard reference verdim. Ee, nereden göstereyim? Nasıl göstereceğim onu? Heh. Daha önceki videoda izleyenler biliyordur. Biz şu anda bir damage atıyoruz ve bu damage'e ben on beş yazdım. Bu bir hard reference. Yani ben test demem on beş damage yiyecek. Gideyim şu delikanlıya bir vurayım. Klavyem çalışmıyor da pardon. Vurdum. Ölmedi, seksen beş canı kaldı. Vurdum. Ölmedi, yetmiş canı kaldı. Vurdum. elli beş. Biraz hızlı artık hadi. Öl lan. yirmi beş. on. Öldün. Okey. Öldüm. Aynen öyle. Tamamdır. Güzelce çalışıyor. Şimdi taking damage'e geri geldik. Ee, şimdi damage efektlerinden bahsetsem mi? Bu videonun konusu değil ama hadi çok hızlı bahsetmeye çalışacağım. Ben bir damage effect e, makrosu oluşturdum. Damage yediğim zaman play montaj, yani bir animasyon oynayacak. Bu animasyon mesh üzerinden oynuyor. Montaj daha doğrusu. Bir tane montaj variable'ım var. İki tane montajım var. Damage yeme montajı. Bunlardan bir tanesini random olarak oynayacak. <clears throat> Ondan sonra da bana bir ses çalacak. Aslında bu kadar basit. True'ysa bu sesi çalacak, false'sa bu sesi farklılık olsun diye. Aslında bu kötü bir yöntem. Bu sesleri bu montajların içine gömebiliyorsunuz ve şuradaki koddan kurtulabiliyorsunuz. Ama ben hani birazcık zamandan kazanmak için bu şekilde bir şey yapmıştım. Bu kesinlikle şu an bu videonun konusu değil. Bunlar sadece görsel şeyler. Yani ben videoda şık gözüksün diye daha önceden yaptığım şeyler. Şimdi ben bu önceki kodumu da şu taking damage'in içine implement edeyim bari. Eğer ben damage yemişsem ve ölmemişsem ben bu damage yeme animasyonlarını, efektlerini oynatmak istiyorum. Eğer bu false'sa, yani buradan gidiyorsak bunlar oynasın. Tamam. Çok güzel. Şimdi hatta hadi hemen de test edelim. Demin ses ve görüntü yoktu. Güzel. Aynen böyle kanki. Tamam. Şimdi öldük değil mi? Ölünce ne oluyor? <laughs> Ne yapacak demiştik? Ragdoll e, ölüm animasyonu yapacağız demiştik. Şimdi mesh'imize geldik. Buraya collision yazdık. Karakter mesh collision preset otomatikman karakter mesh olarak gelir. Bir karakter blueprint olduğu için. Bunu ragdoll'a çeviriyoruz. Compile save diyoruz. Ondan sonra event grab'e gelelim. Şimdi bunun için ben yine bir makro mu oluşturayım? Evet, makro oluşturayım. Buna da e, death F X diyelim. Buna damage F X demişim. Buna death F X demişim. Şimdi mesh'imizi aldım. Set simulate physics. Bunu OK diyorum. Mesh'i şuraya alalım. Şimdi daha böyle natürel, daha güzel ve daha komik bir görüntü etme, elde etmek için add impulse diyeceğim. Hani böyle karakter sanki öldükten sonra son böyle bir can havliyle ah deyip böyle kendine bir son bir e, hamle veriyormuşçasına bir şey ekleyeceğiz. Yani bir böyle ne derler, bir hareket movement ekleyeceğiz. Buna da add impulse deniyor. E, Z biliyorsunuz havaya doğru olan. Buna da dört bin desem böyle bir kendini karakterini zıplatsın. Şimdi output'a tıkladım. Dediğim gibi videonun konusu olmayacak. Bu bir N P C karakteri. Bu zaten hani böyle bir, e, bir şeylere tıklayıp hareket hareket yapmayacak öldükten sonra. Ama siz eğer öldükten sonra karakterinizin hareket etmemesini istiyorsanız, ki büyük ihtimal istiyorsanız, dur. Buraya player controller dersek, get player controller dersek disable input demek isteyebilirsiniz. Şöyle şu şekilde disable input demek isteyebilirsiniz veya set input mode e, U I only diyebilirsiniz. Öldükten sonra yani karakteriniz W A S D, ana karakterinizi öldürdünüz diyelim. W A S D veya skill'lere tekrar basamasın, ölü ölü yerde böyle yürümeye çalışmasın diyorsanız bu şekilde bloklamak isteyebilirsiniz. Ve set input mode U I derseniz eğer buradan bir widget belirlemeniz gerekiyor. Ölüm ekranı widget'ınız varsa mesela bunu koyabilirsiniz buraya ki karakteriniz öldükten sonra hareket etmez. Ama ben bunu bu sefer yapmayacağım çünkü benim bu karakterim bir N P C karakteri. Zaten böyle bir fonksiyonelitesi yok. Bunu yapmayacaktır. Dedikten sonra bu bir başka bir videonun konusu olsun. Eğer bu videoyu da görmek istiyorsanız hani ölüm ekranı nasıl yapılır vesaire yorumlarda belirtin. Yapabilirim. Ee, eğer ilgi gelirse yaparım. Bunu da size daha sonrasında challenge'lar yaşamayın diye şimdiden gösterdim. Aslında ee, burası bu kadar okeydir. Tamam.
Şimdi ben bunu nerede çalıştırayım? Geldim hemen Taking Damage'e tekrar geldim. Is dead. Eğer ölmüşsem de bunların zaten hepsini eşleşecek ve Dead F X oynasın. Bakalım her şey yolunda ise bu karakterimizin öldürmemiz gerekiyor. bir, iki, üç. Yani niye on beş yaptıysam ben de bunu enayi gibi. <laughs> Keşke daha fazla vurdursaydım. Hop. Nice. Güzel bir şekilde öldü. Şu haberlerde de deneyelim. Böyle bir son canavliyle üste atılacaklar. Bak vuruyorum. İyi izleyin. <laughs> Ya bu şeyler çok komik ya. Aa bakın bir bug keşfettim. Öldükten sonra farkındaysanız şurada hala bir collision var gibi. Bunlar sanki hala yer kaplıyormuş gibi. Gördünüz mü? Bu çok kötü bir şey. Bunu da hemen fix diyelim. Dead F X'e geldim. Mesh'e geldim. Collision set collision set collision enabled. Ee, no collision yapalım bunu da. Hatta aynı zamanda şunu da yapalım. Delay ee, iki saniye destroy actor. Öldükten sonra da kendini destroy etsin. Map'te öyle dolaşmasın. Performanstan da yemesin. Aynen. Gel bakayım buraya. Öl. Öl. Öl lan. <laughs> Yes. Daha niye ölme? Vur. A. Ha, okey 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 okey. Simulate ettikten sonra no collision yaptığımız için olmuyor. Hmm, bunu nasıl yapacağız? Nasıl yapacaktık? Collision ee, Mesh'ten yaptığımız için olmadı. Çünkü mesh aslında zaten bir e, şey yer kaplamıyor. Hmm, capsule'dan yapmamız lazım. Set collision enabled. Bundan yaparsak sanırım sıkıntı olmayacak. No collision. Şu damage'i de abi ben yüz yapacağım. Tek atsın. Direkt ölsün. Bakalım. Yes. iki saniye sonra da yok oldu gitti. Ve collision yok gördüğünüz gibi. Beni bir şey bloklamıyor.
Aynen öyle. Bak. Nice. Evet, bu videoda aktarmak istediğim her şeyi aktardım ve bence gayet güzel bir video oldu. Umarım siz de bir şeyler öğrenmişsinizdir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız dediğim gibi motivasyona ihtiyacım var. Bu şekilde Türkçe içerikler çok az ve ben bunları öğrenene kadar altı sene boyunca dolaştığım forumların, karşılaştığım hataların, bunları çözmek için okuduğum dokümanların haddi hesabı yok. Yani hani kendimi övme açısından demiyorum, yanlış anlamayın ama gerçekten bunlar bence en azından şu an için konuşuyorum. Çok değerli bilgiler Türk Unreal komünitesi için. Yani umarım karşılığını bulur ve bulduğunu hissedersem ben de gerçekten motive olup daha çok videolar atabilirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.